Yakın Doğu Haber Sitesi yayın yönetmeni Alptekin Dursunoğlu'la e, Mısır'daki bu e, sıcak gelişmeleri konuşacağız. E, Alptekin, öncelikle hoş geldin Vagus T V'ye.
Teşekkür ederim Serdar. Sağ ol.
Dün akşamdan beri e, tarihi günler yaşıyor Mısır ve bütün bölge açısından e, bence çok hayati gelişmeler bunlar. E, Türkiye'de bu e, sürecin yankılanması ise biraz Gezi Parkı ve işte AK Parti'nin e, iktidara gelme süreci, yani sandıktır değildir, bu bir darbedir değildir tartışması görüyor. Öncelikle sen e, Mursi'ye yönelik bu, as-, bu askeri darbeyi e, şu anda gözaltında, öncelikle bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi Serdar şöyle bir şey var. Yani Türkiye'de biliyorsun yani Mısır yönetimiyle İhvan-ı Müslim'in liderlik ettiği, Muhammed Mursi'nin Cumhurbaşkanlığını yaptığı şeyle bir paydaşlık var ve uluslararası ortaklık var. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi yönetimi adeta bir doğal partner olarak görüyor ve bu Arap Baharı denilen süreci işte bu ortaklarıyla, İhvan-ı Müslim'in paralelindeki ortaklarıyla götürüyordu. Şimdi burada ben şöyle diyorum, yani bu darbe süreci aylar öncesinden başladı. E, ve bunu en iyi şekilde analiz edebilecek ülke aslında Türkiye'ydi. Neden? Çünkü çok zengin bir e, darbe çeşitliliği olan bir tarihi var Türkiye'nin. Yani orada başlayan süreci en doğru şekilde analiz edip, kendi yaşadığı süreçlerle kıyaslayarak analiz edip en azından müttefiklerini en az zararla bu işten çıkarabilecek adımlar atabilirdi Türkiye. Fakat işte o Gezi olaylarında Başbakanın kullandığı üslup zannediyorum Mursi veya tavsiye edildi veya önerildi ki e, Mursi işte bugünkü askeri darbe, dünkü askeri darbeyle devrildi. Şimdi burada ben e, Türkiye'deki üç darbe şeyine benzetiyorum, benzerlikler kuruyorum e, Mısır'da yaşanan süreci. Birincisi Mısır'da yaşanan şey bir yirmi yedi Mayıs darbesi gibi e, süreciyle başladı. Yani halk sokaklara döküldü ve orduya, halk bir kesimi, e, göstericilerin çok ciddi bir kesimi orduya e, bir anlamda işte göreve çağrısı yaptı.
Evet.
İkinci aşaması bunun e, ordunun verdiği muhtıraydı. Yani o kırk sekiz saatlik süre vermesiydi. Bu muhtıra şu anlama geliyordu. Yani yirmi sekiz Şubat darbesini çağrıştırıyordu bu bana.
Evet.
E, yani hatırlarsak yirmi sekiz Şubat'ta işte Başbakan Erbakan e, koltuğunu koalisyon ortağına devretmeye zorlandı. Ve koltuktan indikten sonra da siyasi hayatı bitti. Şimdi ordu e, erken seçim yönünde bir şey yaptı. İrade beyanında bulundu muhtırasında. Yani Mursi'ye e, Cumhurbaşkanlığını tamam bir senen oldu, sen halka seçildin ama şu anki sokaktaki durumu da görüyorsun, erken seçime razı ol mesajı verdi. Fakat bu da dinlenmediği için Mursi, yani ordunun yaptığı açıklamadan bir gün sonra işte sonuna kadar ayaktayım, gerekirse canım pahasına dururum e, direncini sürdürdüğü için bu kez biz işte dün on iki Eylül tarzı bir askeri darbeye tanık olduk. Yani yirmi yedi Mayıs gibi başladı. E, planlanma aşaması yirmi sekiz Şubat gibi olacaktı. Aslında yumuşak bir darbe olacaktı. E, postmodern bir darbe olacaktı.
Evet.
Ancak Mursi'nin e, gösterdiği direnç e, yüzünden bir on iki Eylül darbesine şahit olduk ve şu an işte İhvan liderleri vesaire tutuklanmış.
Dönüştü. Evet. Evet.
E şimdi bu süreci yani en iyi analiz edebilecek ülke Türkiye'ydi, Türk liderlerdi. Ve Mısır'daki partnerlerini bu konuda şey yapabilirlerdi. En az zararlarından e, çıkmasını sağlayabilirlerdi. E, yani işte bizim dışişlerimizin e, her yerde olduğu gibi, her konuda olduğu gibi, e, işte tuhaf maceraperest ve aşırı özgüvenli tutumu e, burada da büyük bir başarısızlıkla sonuçlandı. Yani kendi ortaklarını dahi şey yapamadılar, tutamadılar, koruyamadılar.
Evet. Evet. Peki sence bu süreç nereye evrilir? Yani e, şimdi bir geçiş e, süreci yaşayacak Mısır. Fakat demin Fehim Taştekin'le konuştum. İhvan'ın yanındaydı. E, toplu namaz kılınmış. E, gözyaşları içinde insanlar, bir yanda eli sopalı insanlar. E, yani Mursi'nin hala Cumhurbaşkanı olduğunu iddia eden bir ihvan var ortada. E, fakat bir yandan da tanklar sokakta, gözaltılar var. Yani Mısır e, bu süreci sence nasıl atlatacak?
Doğrusunu istedim. Ben bu e, ordunun muhtıra verdiği dönemde yani İhvan'ın e, olayı biraz Necmettin Erbakan tarzı yöneteceğini düşünmüştüm. Siyasi geleneği de e, biraz buna uygun çünkü. Yani İhvan öyle sokakta direniş, çatışma üzerine kurulu bir e, siyasi hareket değil.
Evet.
E, partili bir hareket ve sistem için mücadele veren bir hareket. E, ancak beni şaşırtan yani İhvan'ın e, Erbakan gibi değil de şey gibi davranması, e, Erdoğan gibi davranması oldu. Ben yani Türkiye ile sürekli paralel analiz etmek istiyorum buradaki şeyi açıklayıcı olması bakımından.
Çok çok iyi anlıyorum. Evet, doğru.
E, Erdoğan gibi davranınca yani işte güç bizdedir, milli irade bizdedir, bizim halk desteğimiz var vesaire, bu meşruiyete yapılmış bir darbedir değil denince Ee, ve hatta bazı İhvan liderlerinin de işte gerekirse şehit olmak, şehadet çağrısı vesaire gibi ifadeleri ben çok şaşırdım. E şimdi bu şu, şunu gösteriyor. Yani eğer e, İhvan bir e, silahlı veya şiddete dayalı bir mücadeleyle darbeye karşı koyacaksa, böyle bir irade sergileyecekse bin dokuz yüz doksanlı yıllardaki Cezayir macerasına götürür Mısır'ı. Yani İhvan hiçbir yerden uluslararası destek bulamaz kendisine. Yani birincisi işte sahip olduğu İslamcı ideoloji sebebiyle ne Batı'dan destek alabilir. E Batı'dan destek alamayınca doğal olarak e, bölgeden de çok fazla destek alamayacaktır. Mesela bugün e, biraz önce işte Katar'dan açıklama yapıldı. Şimdi Katar Türkiye ile birlikte e, Mısır'daki İhvan'ı en çok destekleyen ülkeydi. Yeni emir e, şeyi tebrik etti. Adli Mansur'u te- tebrik etti ve Mısır'la e, Mısır'ı desteklemeye devam edeceklerini söyledi.
Ben Alptekin, ben tam da bunu sormak istiyorum. Yani sen bölge dengeler açısından büyük resmi çok iyi okuyan birisin. Yani mesela İran'daki seçimler sonrası yeni bir fotoğraf var. Fakat bir yandan mesela Bağdat hükümetiyle e, Kürtler arasında bir gerilim var petrolden ötürü. Öbür tarafa bakıyorsun, e, yani Esad e, rejimi e, beklenenin aksine e, direnişi e, yükseltiyor. Yani bir şekilde ayakta durmaya devam ediyor ve bölge dengeleri, yani yapılan plan neyse bütün plana ha, karşı adeta bir Sünni Şii e, cephesi giderek keskinleşiyor gibi okuyorum ben. Mısır'daki bu e, darbe e, bu fotoğrafı nasıl etkiler?
Şimdi zaten büyük ölçüde şeyin bu projenin e, yani ismi işte Arap Baharı diye verilen ve bu e, Arap Baharı'nda da lokomotif güç biraz işte geleneksel toplumsal nüfuzu tabanı bakımından da İhvan üzerinden götürülen proje şu an çöküyor. Buradaki çöküş, çöküşün en belirleyici e, coğrafyası Suriye oldu. Eğer Suriye'de e, öngörülen şey tutmuş olsaydı e, yani bu proje muhtemelen işliyor olacaktı. Fakat Suriye'de batağa saplanınca ve söylediğin gibi de yani Suriye'de dengeler de tersine dönmeye başlayınca e, mesela bir takım çok somut şeyler oldu. Bunun göstergeleri, belirtileri oldu. Bak mesela Katar Emiri e, henüz sağlığında e, oğluna devretti. Şimdi bu bölgede görülmüş bir şey değil. Yani hiçbir emir, hiçbir kral e, gönüllü olarak sağken şeye iktidarını devretmiyor. Hele hele bu emir, e,
Ne, neden peki? Oğlu, oğlu biraz daha mı ılımlı?
şimdi onu geleceğim. Şimdi bu emir, iktidarını devreden emir babasını darbeyle devirmiş bir emir. Yani Hamad bin e, Halife babasını devirmiş bir emirdi. Şimdi iktidarını oğluna devrediyor.
Evet.
Şimdi ben bununla ilgili geçen hafta bir yazı yazmıştım. Ee, yani yazımdaki doğrusunu istersen şeyin e, yani bu şu an söyleyeceğim e, büyük bölgesel değişimin bir başlangıcıydı. Ancak nesnel hiçbir verim, yani oğlunun e, getirilmesinin e, esasen şu an gözüktüğü gibi Katar'ın e, duruşu e, açısından bu bölgesel projeye katkısı açısından çok ciddi bir geri adım olmuş olacak. E, buna ilişkin nesnel bir veri bulamadığım için yani sağlık sebepleri vesaire gibi bir şey çıkıyordu ortaya. Ancak şu işaretler gözüküyor ki mesela bak bir Azmi Beşara'nın yeni emirin şeyidir bu. E, danışmanıdır. Bu eskiden de şeyde e, İsrail parlamentosunda milletvekilliği yapıyordu çok uzun zamandır. E, Katar'da yaşıyor. Hatta bu Suriye Ulusal Konseyi'nin e, kuruluşuna da öncülük eden kişilerden birisi. Azmi Bişara Muhammed Mursi yönetimini eleştiren bir yazı yazdı. Ee, yani Muhammed Mursi'nin takındığı tavrı eleştiren bir yazı yazdı. Şimdi yeni emir şeyi yeni Mısır darbe hükümetini tebrik ediyor ve e, yani Mursi'den şimdi Kardavi e, bu şeylerde en önemli dini otorite olarak bu Arap Baharı denilen süreçte hatta hatta işte Suriye gibi şeylerde e, yani kitlesel katliamlara bile neredeyse fetva verecek, bombalı saldırılara fetva verecek bir e, şeyi vardı. Kışkırtıcı rolü vardı din üzerinden. Mesela bunun ses sedası çıkmıyor Mursi'ye destek yönünde. Şimdi bütün bunlar şunu gösteriyor. Yani e, muhtemelen e, Suudi Arabistan ve Körfez'deki diğer ülkeler İhvan'dan e, zaten kaygılıydılar ve rahatsızlar. Bunlar Amerika ile birlikte Katar'ın İhvan üzerinden bölgeyi e, düzenleme e, adımlarına bir operasyon yaptılar. Ve Amerika e, büyük bir ihtimalle emirin e, emir değişimi yönünde bir e, operasyon yaptı ve bundan sonra Katar'ı artık e, Hamas'ın Halife Katar'ı gibi görmeyeceğiz. Şimdi o satrançtaki o Katar taşının düşmesi e, Türkiye'yi sokuyor. Yani Türkiye'nin de bölgedeki şeylerde en önemli partneri Katar'dı. E, doğru, Suudi Arabistan'la da şey var ama yani Suudi Arabistan ve Katar'ın e, hem Suriye üzerinde hem de diğer konularda özellikle de İhvan'la ilgili olarak çok ciddi çelişkileri vardı. Şimdi Katar'daki bu geri adım, Suriye'deki tıkanıklık ve Mısır'daki Mısır'ın bu şekilde düşmesi bütün bölgeyi etkileyebilecek, etkileyebilecek bir şey. Yani bir anlamda Arap Baharı denilen şeyin rövanşı oluyor şu an. Arap Baharı sonra siyasal süreçlerde e, iktidara gelen aktörler e, şu an bir, bir başka e, iktidar veya devrim unsurunun müdahalesiyle e, devriliyorlar. Şimdi bunun bir muadili, Mısır'dakinin bir muadili Tunus'ta yaşanıyor. Tunus'ta da Temerrüt Hareketi kuruldu. Onlar da imza topluyorlar. Yani bunlar e, Bin Ali döneminde sokaklara çıkmış e, muhalif gruplar. Şu an İhvan'ın e, Tunus kolu olan Nahda Partisi ve diğer koalisyon ortaklarına karşı bir e, Mısır'da olduğu gibi sivil isyan başlatmayı öneriyorlar. Onlar da imza kampanyası başlattılar. Şimdi bütün bu süreç e, işte Libya'yı da etkileyecektir kuşkusuz. Yani Libya zaten e, şu an bir kaos halini yaşıyor da e, Suriye'ye yönelik şeyleri de etkileyecektir. Yani o açıdan Mısır çok e, gerçekten belirleyici olacak. Çünkü tarih boyunca, Arap dünyasında tarih boyunca Mısır ne olmuşsa bütün Arap dünyası o olmuştur.
Anladım, anladım, anladım. Anladım. Yani aslında aynen Arap, evet.
Mısır Cemal Abdülnasır döneminde devrimcidir.
Arap Baharı'ndaki hava aslında diyorsun şu an tersine dönmeye başladı.
Devrim, evet evet yani çok net bir şekilde bu gözüküyor.
Evet, evet.
E, Alptekin çok teşekkür ediyorum. Ben seni ara ara böyle rahatsız edeceğim.
Rica ederim. Serdar, başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoşça kal.
Sağ olun.